Su Politikaları Derneği Başkanı Sayın Dursun Yıldız'la konuşacağız. Ona soracağız, İnsan mı yoksa doğa mı bu yaşadıklarımızın sebebi diye. Sayın Yıldız, merhaba efendim. Sayın Dursun Yıldız, az önce yanlış söylediysem düzelteyim. Su Politikaları Derneği Başkanı bizlerle birlikte. Raporunuzu az önce ekrana sunmaya gayret gösterdik ama sizin de üzerinde anlatmanızı rica edeceğiz Sayın Yıldız. Ee, yaşadıklarımızın tam anlamıyla sebebine bakacak olursak neyle karşı karşıya kalıyoruz efendim?
Karşı karşıya kaldığımız şey aslında birçok kişinin bilgisi dahilinde olan şey. Nedir o? Dere yatakları dereler için özgür bırakılmalı.
Evet.
Yani milyonlarca yıllı, yılda oluşmuş bir çevrim var. Bu çevrimde dereler kendilerine bir ana yatak, bir de taşkın yatağı oluşturmuşlar. Yani siz e, bundan sonra o taşkın yatağına e, yağış, ya büyük taşkınlar gelmez, biz de burada rahat rahat işte evlerimizde otururuz diyemezsiniz. Bu çok doğal bir kural. Bir kurala karşı çıktığımız sürece biz de doğayla çatışmaya ve kaybetmeye devam edeceğiz. Şu anda görüyorsunuz, bakın ekrandaki, ekrandaki görüntüyü bir tarif edelim. Nedir bu?
Buyurun.
Bu ormanda o kesilen kütüklerin dizilmiş, işlenmiş şekilde e, dizilmiş e, depolanma bölgelerinin taşkına maruz kalmasıyla ortaya çıkan e, bir durum. Bu sadece e, kütüklerin taşkınla hareketi demek değil. Bakın köprüyü kapatıyor ve olduğu gibi köprünün yıkılmasına neden oluyor ve bu su geriye basıyor. Birkaç, birkaç konu üst üste geliyor ve taşkının etkileri kısa süre içerisinde maksimize oluyor. Büyük boyutlara ulaşıyor ve o ilk anda hazırlıksız yakalanan anda da can kayıpları çok yüksek oluyor maalesef. Bunlardan bir tanesi de demin ekrana yansıttığınız ve bizim raporumuzda yer alan denize çıkış ağızlarının kapalı olması, kontrol edilmemesi, denetlenmemesidir.
Peki efendim, şimdi rapordan e, görüntüleri de ekranımıza taşıyalım. Sizden de üzerinde anlatmanızı rica edeyim. Sorun yapılmış olan yollar, küçücük bırakılmış menfezler gibi mi görünüyor? Yani tamamıyla insan eliyle mi aslında biz doğaya karşı durmaya çalışmışız ve bu felaketle karşılaşmışız?
Şöyle olmuş, e, biz başından itibaren mühendislik yapılarını kendimizin hesap ettiği, doğanın getireceğine kendimizi inandırdığımız debilere göre yapmışız. Ama öyle olmuyor ki. Hele hele bu son dönemde, yani iklim değişikliğinin etkisiyle bizim tahminlerimizin belki beş yüz katı, bin katı daha fazla debi geliyor ve çok kısa bir zamanda geliyor. İşte bunlar daha önce yapılmış ve daha sonra e, ikazlara rağmen tekrar gözden geçirilmemiş. Bakın görüyoruz. Ezine Çayı'nın aynı bölgede bu iki fotoğraf. Bakın bir tanesi Ezine Çayı'nın hemen etrafında yerleşim alanı olarak oluşturulmuş Bozkurt ilçemiz.
Evet.
Diğeri ise bu çayın hemen batısında yaklaşık on beş yirmi kilometre veya maksimum elli kilometre batısında özgürce akan bir çay. Şimdi bu ikisinin arasındaki farkı Artık herhangi bir cümleyle anlatmaya gerek var mı?
Tabii.
Yok, bence yok. Otomatikman burada bir defa daha anlayışımızı gözden geçireceğiz. Taşkın debisi geliyor. Bakın yavaş yavaş yükselecek. Bu debi hızla gelmeye başladı. Denize çıkış ağzında zorlanınca, çünkü biraz e, önce e, haberlerde sizin e, aktardığınız haberde verdiniz.
Evet.
Denize çıkış bölgesinde sahil yolunun altı olabildiğince geniş bir açıklık olarak bırakılması gerekirken o açıklığın kalmadığını görüyoruz. Küçücük bir menfez. O küçük menfez belki çok küçük yağışlarda orada da görülüyor. Ee, arkadaşlar verebilirlerse ekrana görebiliriz.
Menfezli görüntü vardı ya e, yönetmenim, o görüntüyü ekrana taşıyalım çünkü o görüntüde böyle siz kare içerisine de almışsınız, vurgulamışsınız o noktada bir de soru işaretiniz var. O soru işaretli olan küçük menfezi gördüğümüz yer, e, hatta hızlıca akıtırsanız e, Sayın Yıldız doğru yerde bizi durdurur.
Evet, bakın geliyor. Burada sadece küçücük bir menfezden akan su. Bu küçük debilerin geldiği zamanlar belki işe yarar ama o on metre kotu civarında o yol, yani denizde sıfır olduğuna göre sıfır ile on arasında o yükseklik gelen taşkın debisinin kabarmasına neden olan yükseklik.
Evet.
Yani işte alan denize çıkış ağzı planda geniş bırakılmış ama önündeki engel hiç de e, ne mühendislik yapısına e, ne de hiçbir anlayışa uygun değil. Otomatikman bunun gibi, yani bunu insan eliyle yapıyoruz. Biz de doğa, bir de doğanın denize çıkış ağızlarını kapatması söz konusu oluyor.
Evet.
Nerelerde? Genellikle biz D S Genel Müdürlüğü'ndeyken bunları çok çalıştık. Birçok yere ma-, e, e, mahmuzlar yaptık. E, deniz e, rüzgar etkisiyle, hakim rüzgar etkisiyle Karadeniz'in yüksek dağlarından doğup büyük debilerle denize boşaltmaya çalıştığı akımı biriktirdiği kumlarla, çıkış ağzına biriktirdiği kumlarla engellemesin diye. İşte bu denize çıkış ağızları aslında yeni çıkacak olan taşkın yasasında da söz konusu edilmiş durumda. Hiç kimse D S E'nin izni olmadan en ufak bir şey yapamaz deniyor. Yeni taşkın yasa taslağı var mecliste. Su, kan, e, su yasasıyla birlikte ele alınacak, çıkacak önümüzdeki yıl umuyoruz veya bu yılın sonuna doğru. E, orada da net bir şekilde ifade edilmiş. Yani yasa koyucular da denize çıkış ağızlarının temiz kesitin boş kalmasından e, yana bir tavır koyuyorlar. Bundan eminler, kesin böyle olması gerekiyor. Aksi takdirde işte şu anda görüntüde izlediğiniz engelleyici her türlü unsur, buna köprü, e, kütükler, denize çıkış ağzında denizin getirip e, çıkış ağzının önüne yığdığı kum e, tepecikleri dahil, hepsi ama hepsi e, arttırıcı etken olarak gündeme gelince, yani e, işte maalesef şeydeki gibi, Bozkurt ilçemizdeki gibi bir e, felakete neden olabiliyor. Burada e, yaşamını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Bizler de.
E, tüm ülkemize ve bölgeye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Evet.
E, gerçekten bir daha olmaması için e, bizim yapmamız gereken, almamız gereken öncelikle insan hayatını korumaya yönelik birçok tedbir var. İşte e, onlardan bir tanesini biz Su Politikaları Derneği olarak gündeme getirmeye çalıştık. Deniz, daha doğrusu şöyle başlayalım. Nehir yatağı şeyle birlikte, e, taşkın yatağıyla birlikte özgür bırakılmalı.
Özgür bırakılmalı.
Onun dışında yine yine eğer bu durum söz konusu olmuş ve e, tekrar e, tümüyle ortadan kaldırılamayacaksa içinden e, nehir geçen Bozkurt ilçemiz gibi ilçeler, iller denize çıkış ağızları açısından mutlaka sürekli denetim altında bulundurulmalı. Aksi takdirde o gelen debinin, o taşkın debisinin denize ulaşması engellendiği anda, ki birçok yerde bunu gördük ama Bozkurt'ta olduğu gibi beş metre yükseklik yaratacak şekilde görmedik. Bakın şu anda akışa dikkat ederseniz birinci katlar, hatta ikinci katlar seviyesine çıkıyor. Bu ikinci kat seviyesine kadar bir akışın, taşkın akışının kendi derinliğiyle oluşması çok mümkün değil. Mutlaka bir mansap kontrolüne ihtiyacı var. Yani denizden dolayı orada oluşan bir e, kapalı e, sistemden dolayı bir yükseklikten, bir kabartma yapısı haline gelmiş bir yükseklikten dolayı geriye basması gerekiyor ki bu seviyelere ulaşabilsin.
Hı. Yani
Maalesef tüm, evet.
Yani az önce sizin raporunuzda, analizinizde sunduğunuz görüntüleri de aklımıza getirdiğimizde biz aslında suların denize ulaşamaması için adeta bir set yapmış gibiyiz o yaptığımız yollarla birlikte.
Yani öncelikle öncelikle taşkın yatağından başlayarak, ta, yani Ülke Hanım evet, e, öncelikle taşkın yatağına yapılaşmadan başlayarak deniz çıkış ağzına kadar biz elimizden geleni yapmışız doğayla savaşmak üzere.
Hı hı.
Ama hepimiz biliyoruz, hiç abartmaya gerek yok. Doğa bu savaşı her zaman kazanmıştır. İnsanlık mağlup olmuştur. İşte görünen ama can kayıplarımız gerçekten bizi üzüyor. Bakın açıkça söylüyorum, bundan sonra birçok şeyi değiştirmeliyiz. Değiştirmemiz gereken şeylerin başında öncelikle yönetim anlayışımız, doğayla e, uyumlu bir yaşama tarzına geçişimiz ve bütün bu konuları popülist politikalara alet etmeyip ülkemiz için bir yüksek politika e, konusu e, yapmaya çalışışımız. Bunların hepsi önümüzdeki dönemin acilen uygulaması gereken unsurları Ülke Hanım. Aksi takdirde e, Karadeniz'de hala bu şekilde gerek denize çıkış ağzı açısından gerekse taşkın yatağındaki yapılaşma açısından birçok kentimizin olduğunu biliyoruz.
Evet.
Maalesef.
Bunların sosyoekonomik, sosyokültürel bir takım zorluklar nedeniyle kolay çözümlerle e, sonuca ulaşılamayacağını da bunlar da biliyoruz. Ama alınması gereken önlemler için çok net bir şey öneriyoruz. Can kaybını engelleyecek bir öncelikle çalışalım bundan sonra. Yani bunun için erken uyarı sistemleri ki var, yapıldı. Şunu da söyleyebilirsiniz, bu uyarı gelmesine rağmen e, tabii ki yeterince hazırlık e, yapılamadı mı, yoksa işte bazı e, konularda toplumsal bilincimiz yeterince oluşmadı mı? Bunları da ele alabiliriz ama bütün bunlar öncelikle insan hayatının kurtarılmasını önceleyen Karadeniz özelinde bir anlayışla tekrar değerlendirilmeli, ele alınmalı.
Evet.
İklim değişiyorsa iklim değişikliği bilim insanları tarafından çokça anlatılıyor. Ne olduğu, nasıl sonuçlanacağı. Ama bizim asıl yapmamız gereken değişen bu iklim koşullarına nasıl adapte olacağımızın politikalarına karar verip artık uygulamaya geçirmektir.
Kesinlikle çok.
İklim değişikliği bilim insanlarının bugüne kadar bizleri aydınlattığı şekilde artık subuta ermiş, gerçeklik kazanmış, hepimizin artık yaşadığı bir konu haline gelmiştir. Ama hala eksik olan şey bunun su, enerji, gıda ve çevre politikalarına olan etkisini tespit edip buna uyum gösterebilecek politikaları bir an önce hayata geçirmektir.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Su Politikaları Derneği Başkanı Sayın Dursun Yıldız, bizleri de bilgilendirdiniz, izleyicilerimizi de. Sağ olun efendim.
Tamam.